Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla yine karşınızdayız arkadaşlar. Çok önemli gördüğüm bir video olduğu için hemen yayınlamak istedim. Hemen size detaylarıyla açıklamak istedim. Videomuza geçmeden önce kanalımızı beğenir, paylaşır, abone olursanız çok seviniriz. Bu videomuzda söylemiş olduğumuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimizdir arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar yeni bir coin'den bahsedeceğim. Ön satışına katılacağız. Coin başlıkta da gördüğünüz gibi Casper CoinList'te listelenecek. Ön satışına katılacağız. Bunun mesela CoinList'e nasıl üye olacağız? Nasıl kayıt yapacağız ve nasıl alacağız? Buraya para nasıl aktaracağız? Detaylarıyla bunların hepsini göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Ayrıyeten CoinList'in şu anda mesela ben daha yeni üye oldum. Gördüğünüz gibi 100 dolarlık kriptoyu tek bir alım ve satımda yaptığınız zaman 10 dolar da ekstradan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu yatırımı ön satışa katılmayı da yaparken buradan da 10 dolarınızı hemen cebinize atabilirsiniz arkadaşlar. Her yerden kazanmamız daha iyi olur. Hemen ne yapıyoruz? E-postamızla şifremizle kaydoluyoruz. E-postamıza onay mesajı geliyor. Ondan sonra ne yapıyoruz? Hemen kimliğimizi doğruluyoruz arkadaşlar. Buraya gelmeden önce hemen ben buradan şunları göstermek istiyorum. Daha önce burada Flow diye bir ön satış olmuş arkadaşlar. Flow da aynı şekilde bizim alacağımız ön satıştan 0.15 centlerden satışa sunulmuş ve herkes almış. Şu anda Flow'un fiyatı bu. Gördüğünüz gibi neredeyse 1000x yapmış. Artık ben hesaplayamıyorum. 0.15'ten aldığınızı hesaplayın. Şu anda 34 dolar. Gördüğünüz gibi analizi de burada bu şekilde gayet sağlam güzel bir coin listelenme. Burada da gördüğünüz gibi hangi borsalarda olduğunu gösteriyor. Bayağı sağlam bir proje. Hemen buradan şimdi yeni satışa çıkacak Casper token'ımızı hemen bir bakalım nasıl üye olacağız. Geliştirilme şeylerine bakalım. Gördüğünüz gibi Casper gayet güzel. Şurada mesela burada 3 tane seçeneğimiz var arkadaşlar. Birinci seçenekte kaydoluyorsunuz, başvuruyorsunuz. Şuraya hemen başvuruyorsunuz. 0.015 centten alıyorsunuz. Dikkatinizi çekmek isteyeceğim yer 12 ay kilitli kalıyor. Burada paranız 100 dolar en az, 5000 dolar en çok para yatırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birinci seçenek, tekrar anlatıyorum. 12 ay paranız burada kilitli kalıyor. 100 dolar satın alıyorsunuz. 5000 dolar, yani 100 dolar, en az 100 dolar satın alıyorsunuz. 5000 dolar maksimum sınırı var. 12 ayda burada kilitli kalıyor. Alacağınız fiyatta gördüğünüz gibi 0.015. Seçenek 2'ye geliyoruz. Seçenek 1'den 23 ve 31 Mart arasında alış yapıyorsunuz. Seçenek 2'ye geliyorum arkadaşlar. Hemen tek tek ve tane tane anlatıyorum ki anlamayan ve kafasında soru işareti kimsenin kalmasın. Kusura bakmayın, biraz video uzayacak ama detaylarıyla izlemenizi istiyorum arkadaşlar. 30 seçenek 2'ye geldik. 30 ve 31 Mart arasında alabiliyorsunuz. 6 ay kilitli kalıyor paranız. Minimum yani 6 ay burada paranız kalacaksa, bunu çok tuhaf yapmışlar, ben de anlayamadım. Mesela bir senelikte 100 dolar, 6 aylıkta minimum 50 bin dolar yapmışlar. Maksimumda 1 milyon dolar. 0.02 dolardan da 6 aylık kilitli seçenek 2'yi alıyorsunuz arkadaşlar. Seçenek 3'te 30-31 Mart yine alıyorsunuz. Burada satış şeyi yok. Kilitlemiyorsunuz. İşte satış tarihinden itibaren 40 gün 100 dolar ve 30 bin dolara kadar alış yapabiliyorsunuz. Ama burada gördüğünüz gibi fiyat biraz artıyor. Burada 0.15, burada 0.3. Neredeyse iki katı mı oluyor? Hemen hemen iki katı gibi bir şey oluyor. Burada onun şunun biraz daha altı, böyle böyle gidiyor. Artık size hangisi uygunsa bu şekilde alım yapabilirsiniz. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben sadece 3 ay önce böyle bir fırsat olmuş. Flow token gördüğünüz gibi CoinList'te listelenmiş. 10 kuruştan 15 pardon 10 centten 15 centten 20 centten bu şekilde satılmış ve gördüğünüz gibi şu anda 34 dolar. Yani dehşet bir para kazandırmış. O yüzden girişte de demiştim, bu videomuz mükemmel bir video olacak. Detaylarıyla anlatacağım ben sizlere. Hemen geliyorsunuz. Burada hangi seçeneği isterseniz, ben bunu Türkçe'ye çevirdim daha rahat anlayın diye. Normali İngilizcesi de şu şekilde Register Now. Türkçe'ye çevirince de şimdi üye ol diyorsunuz. Başvurunuzu yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kimliğinizin doğrulanmış olması gerekiyor. Ayrıyeten en şey noktaya geldik. Ne diyor? Bitcoin, Ethereum ve USDT ile alım yapabiliyorsunuz. Bunlara dikkat çekmek istiyorum. Buradan hemen kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra başvurunuzu yapıyorsunuz ve şuradan hemen geri geleyim. Buna da önem gösterin arkadaşlar. Hangi seçeneğe başvurduysanız kimliğinizi doğruladınız. Ondan sonra başvurunuzu yaptınız. Ondan sonra 23 diyelim seçenek 1, 23 Mart ve 31 Mart arası hemen buradan alımınızı yapmanız gerekiyor. Buraya para atıp bu tarihler arasında alımınızı yapmanız gerekiyor. Seçenek 2'de de 30-31 Mart, seçenek 3'te de 30-31 Mart. Bunları sakın kaçırmayın, unutmayın arkadaşlar. Bu önemli bir detaydır. Hemen ben buradan şeye geçiyorum arkadaşlar. Kimliğimi doğrulayacağım. Ondan sonra da yine videomuza devam edeceğiz. Binance hesabımızdan buraya para aktaracağız. Para aktarmasını göstereceğim. Ondan sonra da yavaştan videomuzu bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar CoinList'ten sol tarafa gelip güvenlik kısmına girdiğiniz zaman burada kimlik doğrulama seçeneğini gösteriyor size. Neler yapmanız gerekiyor. Bunu da göstermek istedim ki aklınızda bulunsun. Telefonunuz veya tabletinizden şu uygulamayı yüklüyorsunuz. Ondan sonra bu QR kodunu taratıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yönergeleri gösteriyor.
Ondan sonra uygulama tarafından oluşturan kodu buraya giriyorsunuz. Cüzdan kısmına geldiğiniz zaman da arkadaşlar buradan kimlik doğrulamanız gerektiğini söylüyor. Hemen doğrulayına tıklıyoruz. Buradan bir kişi, isim, soy isim, bunları giriyoruz. Kaydet ve ileri diyoruz. Buradan gördüğünüz gibi ülkenizi seçiyorsunuz. Bunu işaretliyorsunuz. Şöyle Türkçe'ye çevireyim tekrardan. Doğru olduğunu onaylıyorum diyorsunuz. Buradan adres, ay, yıl, gün, telefon numarasını yazıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi ilerle dediğiniz zaman şu kısımda pasaport, ehliyet ve ID kart, yani kimlik kartı, hangisiyle doğrulamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kısımda da telefonunuza QR kodu okutuyorsunuz. Sizi yine CoinList internet sitesine yönlendiriyor. Telefonunuzla yüzünüzü, kimliğinizi doğruluyorsunuz. Bunu da bu şekilde yapmışlar. Kafa karışıklığı olmasın. Bunu bu şekilde yaparsınız. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Kimliğimi onayladım. En basit şekilde şu şekilde onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Zorluk çekenler için söylüyorum. Google Play'den veya iOS'tan uygulamasını indirin CoinList'in. Direktmen oradan kameradan zaten girişinizi yapın. Ha, giriş yaparken de şöyle bir sorun var. Telefondan giriş yaptığınız zaman mail geliyor. Maili onaylarken telefonunuzdan onaylamanızı istiyor. O konuda biraz sıkıntı da yaşayabilirsiniz. Onu da söylemek istedim. Yani telefonunuzdan giriş yaparken onay, yani o cihaza onay vermek için aynı cihazdan o mailinize girmenizi istiyor. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Ben onayımı yaptım. Telefondan kamerayı açtım. Kimliğimin ön yüzünü, arka yüzünü. Bir de en son kameradan selfie sisteminde yüz onayı istiyor. Onu da bir yakın istiyor. O yuvarlak şekil genişliyor. Genişlediği zaman da yakınlaştırıyorsunuz. Yani zaten orada zoom falan bir şey yazıyor. İngilizce bir şeyler yazıyordu da benim İngilizcem fazla yok ama siz anlarsınız yani orada zoom'u. Yakınlaştırırsınız. Ondan sonra onaylarsınız. En alt kısımda da işte meslek falan bir şey soruyor. Oraya da bir şeyler yazın. Onaylayın, hemen dakikasıyla onaylanıyor. Burada bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şimdi buraya para yatırmayı göstereceğim arkadaşlar. Para yatırma da yine bütün borsalardaki gibi Binance'dan buraya ne yatıracaksanız USDT. Videomuzun en önemli kısımlarından birine geldik. Çünkü buraya para yatırmadan biz bu ön satışa katılamayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi biraz önce baktım. Dolar olarak Binance'dan göndermek için, yani şurada USDT göndermek CoinList'te 40 dolar limiti var. 20 dolar da işlem transfer ücreti veriyor. Bunu en düşük olarak araştırdım ben. Videomda bütün sorunları hani izleyen herkes detayına kadar öğrensin diye araştırdım ben. En güzeli en az transfer ücreti alan Algo arkadaşlar. Algo'yu seçiyoruz buradan. Dikkat ederseniz geldim. Sol taraftan cüzdan kısmından Algo'yu seçtim. Deposit kısmına tıklıyorum. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burada da Algo'yu, burada USDT'yi seçip Binance'da Algo'yu seçerseniz paranız uçar.
Algo'yu seçtiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sizi uyarıyor. Buradaki adresi kopyalıyorsunuz. Hemen Binance'a giriyoruz. En çok kullanılan şey olduğu için Binance diyorum. Bütün cüzdanlar için de aynıdır. Diğer Paribu işte vesaire vesaire borsalar için spot cüzdanımıza geliyoruz. Buradan da hemen buradan çekme diyeceğiz. Çekme dedikten sonra burayı dikkat edin arkadaşlar. Buradan hemen algo diyoruz. Gördüğünüz gibi bakiyem bu kadarmış. Hemen zaten algoyu seçti. Buraya yapıştırıyoruz adresimizi ve tekrar şu son kısımlarına, mesela hepsine bakamazsınız çünkü. Son kısımlarına bir bakıyoruz. Buradaki K ile hemen hemen son kısımları aynı mı? Aynı. Bunu bir kontrol edin arkadaşlar. Sağlam yapın. Sonuçta para gönderiyoruz. Bunlar bizim için önemli. <laughs> Zaten toplamda 14 algo gönderiyoruz veya işte 100 dolar, 200 dolar fark etmez. Gördüğünüz gibi işlem ücreti gayet çok aşırı bir şekilde düşük. Burada 0.01 algo ediyor. TL olarak da gördüğünüz gibi 7 kuruş gibi bir şey ediyor. Şuradan hemen maksimum yapıyorum. Ha bir dakika. Minimum çekim de gördüğünüz gibi çok düşük bir algo yazıyor. Onu da söylemiş olayım. Aklınızda soru işareti kalmasın. Hemen onayı verip para buraya geldikten sonra devam edeceğim arkadaşlar. Evet, onayımı verdim. Burada başlatmak istedim. Şu anda 30-26 geçiyor. Hemen videoyu durduracağım. Para geldiği zaman buraya bakacağız. Hem bu süreci de öğrenmiş oluruz. Çünkü ayın tam 21-22'si günü para gönderecek olan vardır. Kaç dakikada, kaç günde, kaç saatte geliyor diye aklına gelen arkadaşlar olursa bunu da burada ortalama bir şekilde, saniyesi saniyesine olmasa da ortalama bir şekilde cevaplamış olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 34 geçiyor. Biz 27 geçeydi galiba. Şu anda unuttum ben. Siz hesaplarsınız videoda. Paramız geldi. Daha demin mail gelince ben de anladım. Gördüğünüz gibi burada hemen wallet'ımıza gelelim. Cüzdanımıza. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi algolarımız gelmiş. Algomuz var. Şimdi şuradan algolarımızı satalım. Sell diyelim. Algo max diyelim. Hemen dolar yapsın bizim algomuzu. Evet. Gördüğünüz gibi hemen 15 dolara çevirdik. Sonra buraya geliyoruz. Casper ön satışına katılmak için buraya tıklıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi daha demin biraz önce anlattığım sistem. Hemen şuradan Türkçe'ye de çevirelim. Buradan hangisine başvurmak istiyorsanız, yani burada hani siz ne önerirsiniz derseniz, tabi paranız ve bütçeniz uygunsa en uygunu 12 aylıktır. 12 ayda mesela 3 ay önce bu flow dediğime yatırım yapanlar Yani 10 kuruş, 10 sentten, 15 sentten şu anda hani milyoner oldular. Bir yıl daha gördüğünüz gibi yükseliyor. Belki bu 100-150 dolarlara gelecek. <laughs> Belli değil. Yani sizin bütçeniz ve paraya ihtiyacınız hangi duruma göre uygunsa, hangi seçeneğe göre uygunsa bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Seçenekler. Ben burada üçüncü seçeneğe tıklıyorum. Çünkü hani şu anda bütçem sadece üçüncü seçeneğe uygun. Ama öneri hangisi derseniz seçenek 1 bana göre en uygunu. Buraya bir yıl unutacağınız bir parayı atarsınız. Misler gibi para kazanırsınız. Ben üçüncü seçeneğe tıklıyorum. Buradan gördüğünüz gibi kimlik uygulamamızı falan her şeyimizi yaptık. Buradan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada isminiz çıkıyor. Buradan devam ediyorsunuz. Ülkenizi seçiyorsunuz. Onaylıyorum diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada da ne zaman satış dönemi başladığını görüyorsunuz. Casper satış seçeneği 3 kayıt beklemede yazıyor. İkametgah doğrulamayı da seçiyorsunuz. Bunu ben yapmamışım. Bunu da şimdi yapacağım. Bunu da unutmadan yapın arkadaşlar. Bunu en kısa olarak E-Devlet'ten ikametgahı indirip direktmen buraya yükleme olarak yapacağım. Ben hiç başka şeylerle uğraşamam. Fatura, ev sahibi, sigorta vesaire vesaire yazmış ama en basiti E-Devlet'tir. Videoyu aşırı uzattım. Çok detaylı anlattım. Kusuruma bakmayın. Fakat sizlerin bütün bilgileri, bu aktarımları, her şeyi görmeniz ve bilmeniz için bu kadar uzattım arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Casper'ın ön satışına katılıyoruz. Nasıl para aktarıldığını gösterdim. Eğer anlamayan arkadaşlar olduysa videoyu tekrar izlesinler. Daha da başka sorunlar yaşayan olursa yorumlara yazsınlar. Elimizden geldiğince yorumlarda cevap veririz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayalım. Bu kadar emek veriyoruz. Sizden istediğimiz sadece nacizane bir beğeni atarsanız, yorum atarsanız, abone olursanız bizler için yeterli olur. Mutlu oluruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bol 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 kazançlarınız olsun arkadaşlar.